Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, Türk'ün gücünü dünyaya gösterdiğimizden dolayı kanalımız yoğun bir şekilde şikayet edilmeye devam ediyor. Sizlerden tek bir ricamız, videolarımızı beğenip yorum kısmına nokta dahi olsa yorum yapmanızdır. Değerli takipçilerimiz, Rusya iyice karıştı. PUTİN'İN kızı kendisini çıldırttı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve metresi Svetlana'dan olma kızı Louise, babasına en güçlü muhalif isim olan Alexei Navalny'yi sosyal medyadan takip ettiği ortaya çıktı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin son günlerde muhalif lider Navalny'nin baskısıyla zor günler yaşıyor. Muhalif lider Putin'in kaçak sarayını ifşa ederken ülkede Putin'e karşı protesto yürüyüşleri yapılıyor. Değerli takipçilerimiz, elimize gelen son dakika bilgisine göre Putin'in medresinden olma kızı en büyük düşmanı Navalny'yi takip ettiği ortaya çıktı. Bunu öğrenen Putin adeta çılgına döndü. Kullanıcılar Louise babasının düşmanı Navalny'yi takip ettiği için tepki gösterdi. Arkadaşlarım baban kim diye sorduğunda ne cevap veriyorsun? Babandan utanmıyor musun? Gibi sorular yöneltti. PUTİN'İN kızı bu gelen tepkiye rağmen hala Navalny'yi takip etmeye devam ediyor. Allah Türkiye yar olsun, Allah İslam'a yar olsun.